Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili gençler, 6. Ünitemizin birinci dersinin kavaid ve etkinlik kısmına hoş geldiniz. Tezekker ve lahaz. Hatırla ve bak, düşün, fark et. Lahaza, yulahizu, lahiz. El esmaul merfu'a. Bu son ünitemiz arkadaşlar. Merfuat, mansubat, mecrurat bize verilmek isteniyor. El esmaul merfu'atu. Merfu isimler. Yani hangi isimler cümlede merfu olarak gelecekler? Bunları bize anlatıyor. El mubteda'u vel haberu. Mübteda ve haber merfudur. Nahve örneğin as-sabru bu mübteda, ziyaun bu da haber. İkisi de ötre bakın. Mübteda ve haber ötre olarak gelir cümlede. El hadaratu medeniyet mübteda. Nitecu müçtemi'in ma. Toplumların biriktirdiği, elde ettikleri şeylerdir. Mübteda merfu, haber merfu. Başka? Haberu inne. Haberu inne. İnnenin haberi. İnnenin haberi. Şöyle inne ve kardeşleri şöyle hatırlayalım. Buraya inne ve kardeşleri ne geliyordu? İnnenin neyi? Haberi. Yani şurası mansup, merfu düzeltiyorum. Merfu olarak gelecekti. İnnenin haberi. İsminin de mansup olduğunu hatırlayalım burada. Bize şu anda burası lazım. Nahve i'lemu ennallâhe, bilin ki Allah şedidul ikabi, azabı şiddetli olandır. Bakın innenin ismi bu. Bu da innenin haberi. Haberi merfu olarak geldi. Bize zaten esmaul marfu'a, esmaul marfu'ayı veriyor ya, cümle içerisindeki merfu isimleri, bunu göstermeye çalışıyor. Ve ennallâhe, ve yine Allah gafurun rahimun. Bakın innenin haberi merfu olarak geldi. İnne ehlel İslami, inne ehlel İslami, İslam ehli, İslam ailesi. Ashabun hadaratun, ashabu hadaratin veya böyle de okuyabiliriz. İsim tamlaması şeklinde. Evet, böyle daha doğru olur. Dolayısıyla bakın innenin nesi bu? İnnenin haberi merfu olarak geldi arkadaşlar. Başka ismu kâne. Kâne'nin ismi. Burada yine arkadaşlar aynı şekilde hatırlamak babından şurası kâne ve kardeşleri geliyor idi. İsim alıyor, haber alıyordu. Kâne'nin ismi, yani şurası merfu, burası mansup oluyor idi.
Bize şura lazım. Kâne'nin ismi merfu. Nahvu ve kânallâhu gafuran rahîmâ. Bakın kâne'nin ismi, kâne'nin haberi. Burası kâne'nin ismi Allahu. Kâne lil mescidi, mescid için vardır. Mekânetun muhimmetun. Bunlar kâne'nin ismi, dolayısıyla merfu geliyor. Başka el fa'ilu, fail olan merfudur. Ne demiştik arkadaşlar? Fiil kendinden sonra merfu bir ismi fail olarak alır. Dolayısıyla ne olacak? Merfu olacak. Yani fiilden sonra gelen isim, eylemi yapan kişi her kimse neyse o isim olarak gelecek ve merfu olacak. Nahvu minel mescidi haracet el hadaratu. Haracet el hadaratu. Haracet çıktı. Ne çıktı? El hadaratu ya da kim çıktı? Medeniyet çıktı. Nereden? Minel mescidi, mescitten çıktı. Bizim burada aradığımız ne? Fiil eylemin gerçekleştiği ismin merfu olarak gelmesi. El hadaratu. Ve fihi zaharat âthâruha. Onun eserleri ortaya çıktı. Nerede? Fihi orada. Yani fil mescidi. Mescitte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu isimler fail, dolayısıyla merfu. Başka? Naibul faili. Naibi failler merfudur. Bu ne demekti arkadaşlar? Hatırlayalım. Naibi fail ne demekti? Fiillerimiz meçhul çatılı gelirse kutile, katele öldürdü. Kutile öldürüldü. El insan, o zaman isimler merfu olarak gelir ve naibi fail olur demiştik. Hatırlayın bundan önceki derslerimizde. Naibi fail. Naibi failler merfudur. Hullide ebedileşti. Ashabuha, onun ashabı ebedileşti. Hallede, hullide meçhul fit tarihi, tarihte. Naibi fail merfu olarak geldi. Şurada ne diyor? El ismul merfu'atu hiye el mubteda vel habaru ismu kana ve ahavatiha ve habaru inne ve ahavatiha vel fa'ilu ve naibul fail. Tamam, yukarıyı tekrar ediyor. Şurada bir cümle grubumuz var idi. Bakalım mı? Parçadaki şeyler arkadaşlar. El hadaratu mübteda haber merfu, el hadaratu nitecu. Evet. Ashabu merfu ismi gösteriyor. Mekanetun muhimmetun. El hadaratu haracet el hadaratu.
Zaharat atharuha, ashabuha merfu isim olarak gördüğünüz gibi fiil fail, fail ya da müpteda haber ya da naibi fail, kânenin ismi, innenin ismi, innenin haberi merfu olarak geliyor. Şimdi metin içerisinde bunları bize bulduracak böyle bir etkinlik. 9. etkinliğimiz. İkra anna salati thumma da' hattan tahtel ismil merfu'i. Merfu ismin altına bir çizgi koy. Tenferidu, inferada yenferidu, tenferidu el hada, bu merfu da bu fiil. Biz isim bulacağız arkadaşlar bakın. El takısı var isim. Sonu tay merbuta var. El hadaratu. Evet bu merfu. Bu da onun sıfatı, bu da merfu. Ki bi sıfatin hasatin fehiye hadaratun imaniyetun. Evet. Hadaratun imaniyetun. Merfu. İstimuddet min akideti tevhidi. İstemedde inbethaka min gibi aynıdan oluşmaktadır. Akidetun tevhid, min akideti tevhidi, tevhid akidesinden oluşmaktadır. Ve hiye hadaratun insaniyetun. Hadaratun insaniyetun. Bakın merfu isimler. Şemelet şuuben muhtelifeten min arabin ve fursin ve türkin ve kurdin kema enneha hedefeha el insanu. El insanu. Ennenin haberi. El-raculu mübteda <clears throat> merfu ellezî yed'u ilel hayri vel mer'atu mübteda merfu. Evet. Tes'a bil ma'rufi ve hiye hadaratun mutevazinetun. Hadaratun mutevazinetun. O yani İslam medeniyeti ya da İslam medeniyetinde evet İslam medeniyeti hadaratun mutevazinetun, dengeli, ölçülü bir medeniyettir. Vazenet beynel canibeyni el maddi ve ruhi. Maddi ve manevi cihetler itibariyle tevazunludur, ölçülüdür. Evet, merfu isimleri tespit ettik. İmle el faraga bismi merfu'in munasibin. Bismin merfu'in munasibin. Uygun, münasip, uygun merfu bir isimle boşlukları dol. Allahu Ekberu. Merfu bir isim. Kânallahu. Yine buraya Allah lafzını getirsek kânenin ismi merfu idi. İnne semâe gökyüzü innenin haberi merfu olacaktı. Müşmisetun. Müşmisetun. Güneşlidir. Urifel umranu bil maddi vel ma'nevi. Urifel umranu, umran medeniyet, şehirleşme bilindi. Urifel umranu bil maddi, bil maddi ve vel manevi ila ahir. Evet.
Naibi fail getirdik. Merfu bir isim. Uktub kelimeten munasibeten lil ferâgi li tu'abbiral cümlete anis sureti. Resimleri ifade etmek için boşluklara uygun kelime yaz. Şimdi ne yapmış arkadaşlar? Sandalye kırılmış. Kusira el kursiyyu. Meçhul çatılı bir fiil olduğuna göre buraya ne getireceğiz arkadaşlar? Buraya naibu fail, merfu bir isim getireceğiz. Cemilun haber. Burası ne? Hava çok güzel diyelim. El cevvu merfu bir isim getireceğiz. El cevvu cemilun. Hava güzeldir. Evet. Tatiru uçuyor. Fiil fail getireceğiz. Fil hevai havada. Et-tairatu. Et-tairatu fail. Leyse kâne ve kardeşleri sagiran küçük değilmiş. Kim bu? Fil. Leysel filu. Merfu bir isim getireceğiz. Leyse'nin ismi çünkü. Hâzihi mudunun İslamiyetun. Hâzihi mudunun İslamiyetun meşhuratun. Mudunun İslamiyetun meşhuratun. Bil mazahiril hadariyeti. Medeniyet görüntüleriyle, görselleriyle meşhur İslam şehirleridir bunlar. İşte Dımaşk, Medine-i Münevvere, Kudüs, Bağdat, İstanbul. Uktub emran uştuhirat bihi kullu medinetin. Her bir şehri meşhur olduğu, tanındığı, bilindiği şeylerle örnekte olduğu gibi yaz kema fil misal. Dımaşk. Buniye fiha el mescidul emeviyyu. Emevi mescidi, Mescid-i Emevi orada bina edildi. Ve huve binaun dahmun rai'un. O harika bir binadır. Peki el Medinetül Münevveretu, Medine-i Münevvere'ye ne diyebiliriz? Cümleleri yazmadan şöyle söyleyelim arkadaşlar. Buniye fiha el mescidun nebeviyyu. Buniye fiha el mescidun nebeviyyu. Mescid-i Nebi orada inşa edildi. Ve huve dahmun rai'un. Ve o harika bir mescittir. El Kudüs, Kudüs'te ne var meşhur olan? El Kudüs. Buniye fiha el Mescid Ömer ya da el Mescidul Aksa ve huve binaun dahmun rai'un diyebiliriz. Bağdat'ta ne var? Bağdat'ta çok şey var. Buniye fiha el Mescidu Ebu Hanife ve huve binaun dahmun rai'un. Ebu Hanife mescidi orada bina edildi. Güzel bir, büyük bir mescittir. İstanbul'da ne var? Buniye fiha el mescidu Ayasofya ve huve binaun zahmun rai'un diyebiliriz arkadaşlar. Siz tabi bunun yerine başka cümlelerde inşa edebilirsiniz. Bilinen, tanınan bir şeyle ifade edin.
Diyor. Buradaki etkinliklerimiz tamamlanmış oldu. Başka bir derste görüşmek üzere. Hepinize hayırlı dersler diliyorum. Hayırlı günler. Allah'a emanet olunuz.